Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden kışkırtma. Miraç'a birbirinden komik kışkırtmalar yapacağım. O zaman biz ilk kışkırtmamıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk TikTok hayat hilemizle başlıyoruz.
Bak girdi içine. Gel gel gel, yaklaş yaklaş.
Aa bak bakayım Miraç.
İçinde göreceksin. Bak böyle.
Yaklaş.
Yaklaş. İyice iyice yaklaş.
Yaklaşsana Miraç.
Yaklaş annem, içinde duruyor. Bak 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 içinde.
Yaklaş.
Görüyor musun?
İçine girdi yumurtamız.
Eğilsene, eğil eğil eğil.
Miraç eğil, göremiyorsun.
Eğil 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 eğil.
Arkadaşlar bu arada kışkırtmayı yaptıktan sonra videoyu durdurmak zorunda kaldık. Miraç ağladı. Yani biz de ona bunun şaka olduğunu anlattık. Şimdi anladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ablama kışkırtma günü değil mi? Çok güzel kışkırtma. Biz burayı bantladık. Emine ablamı çağıralım mı? Ablam! Benim kırıldı.
Aa!
Şakalandın.
Şakalandı. Ulan ne video?
Evet arkadaşlar, kışkırtmalarımıza devam ediyoruz. Miraç'ın suyunun içine tuz dökeceğiz. Ay. Yeterli mi? Birazcık daha koyalım. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi Miraç bir su içme yarışması yapacak. Bakalım bu suyu bitirebilecek mi? Evet bakalım, çok hızlı bir şekilde bu suyu bitirmen gerekiyor senin şimdi.
Bakayım.
Komple bitirmen gerek. <laughs> Miraç sana şaka yaptık. Bu sefer de suyun içine tuz koyduk.
Bir daha sen hiç.
Ben mi içeyim?
Bakayım tadı güzel gelmiş.
Deneyeyim mi?
Dene. <laughs> Bir daha bakayım sevmediğin.
Aynı deniz suyu gibi.
İğrenç ama.
Ay iğrenç tadı var.
Buraya tuz dökünce iğrenç oldu ama.
Tamamdır. O zaman bu kışkırtmamız başarılı. Öbürüne geçelim.
Evet, ablasına şimdi bir şaka yapacağız. Ablası uyuyor. Yüzüne tıraş köpüğü sıkacağız ve onu uyandıracağız. Hadi bakalım başarılı olacak mıyız? Azra. Azra.
Hı.
Yüzünde böcek var sanki. <gasps> Çabuk.
Bu ne ya? Allah kahretmesin.
Şakalandım. Miraç'ın sana yapmış olduğu bir şaka oldu bu.
Miraç sen yandın.
Evet arkadaşlar, bir kışkırtma videomuzun da sonuna geldik. Bu videomda Miraç'a bir sürü kışkırtmalar yaptım. Miraç da ama bana kışkırtmalar yaptı. Bence çok eğlenceliydi. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz. Hoşçakalın.